Merhaba değerli İstanbul Times T V izleyicileri. Ben Hüseyin Çetiner. Bugünkü sokak röportajımızı tarihi ilçelerimizden birisi olan Üsküdar'da yapıyoruz. Seçmenlerimize bu pazar günü bir erken gene seçim olsa oyunuzu hangi partiye vereceksiniz diye soruyoruz. Bakalım ne tür cevaplar verecekler. Videomuzu izlemeye başlamadan önce henüz bugüne kadar kanalımıza abone değilseniz hiçbir maddi manevi bedele katlanmadan sadece abone ol butonuna tıklayarak kanalımıza abone olabilirsiniz. İyi seyirler.
Sağ olun.
Hoş geldiniz. Bu pazar günü bir erken gene seçim olsa efendim oyumuzu hangi partiye vereceğiz? Gene seçim.
Oyumu yeni ittifaka vereceğim. İttifak.
Millet İttifakı'na. Peki içinde hangi parti efendim?
İçinde mi?
C H P var, İYİ Parti var, Saadet var, Demokrat var. Dört tane parti var şu an.
C H P de olur, İYİ Parti de olur.
Biz Cumhuriyet Halk Partisi'ne yazalım mı?
Evet, C H P yaz.
Cumhuriyet Halk Partisi. Bu pazar günü sandığın başına gitsek oyunuzu hangi partiye vereceksiniz?
AK Parti'ye veririm.
Neden efendim?
Çünkü ben seksen yaşındayım. E, sana sana yetmiş beş senenin yetmiş beş senenin özetini çıkarırım.
Allah uzun ömür versin. Buraya bakarak konuşalım mı? Yani beş yıl, beş yaşında ben hatırlıyorsun hep.
beş yaşını hatırlıyorum. bin dokuz yüz ellide Demokrat Parti kazandı. Ondan evvelkiyle Komünist Gavur Partisi'ydi.
Adnan Menderes merhum.
Şimdi ben diyorum ki arkadaş, AK Parti'ye karşı olanlar eğer onun yaptığı hizmetleri sayabilirseler para cebimde bin lira vereceğim. İyi günler efendim.
Daha var, başka sorma. Bu pazar günü bir erken seçim olsa oyumuzu hangi partiye vereceğiz efendim?
Hiçbirine vermem efendim.
Neden kızgınsınız?
Neden kızgınım?
Ben sanki sırtınızda olmasa olur mu?
Söyleme.
Ha, daha...
Ha kameraya yok, ben televizyon çıkmak istemiyorum.
Efendim bu pazar günü sandığın başına gidecek olsak oyumuzu hangi partiye vereceğiz gene seçimde?
AK Parti.
Neden efendim?
Çalışıyor.
Tamam. Cumhurbaşkanı Erdoğan dün bir konuşmasında C H P lideri göçmenleri göndereceğini söylüyor. Biz hiçbir yere göndermiyoruz dedi. Bu çıkışı nasıl karşılıyorsunuz?
Vallahi o artık kalmasınlar abi, kalmasın gitsin.
Ekonomi. Nasıl? Ülkenin sizin iyi mi kötü mü?
Vallahi şu an ekonomimiz iyi desek yalan söyleriz.
Ekonomi kötü.
Kötü, kötü.
E peki abi yirmi yıldır AK Parti iktidar. Buna rağmen niye hükümete oy veriyorsun? yirmi yıldır AK Parti var.
Ne yapalım?
Yani şu an ne vaat edecek artık bu saatten sonra?
Var mı? Var mı? Baş, başka var mı?
Bilmem. Yani ben olsam mem- memnun değilsem rakibine veririm.
Ya Vermem.
Mantıken. Vermezsin AK Parti'ye. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Merhaba. Pazar tepki gösterirseniz gelir. Bu pazar günü bir seçim olsa oyumuzu kime vereceğiz?
Ben mi?
Evet.
Tayyip'e, Tayyip'e.
Dur sen bekle. Sen bekle abi söylesin.
Hanım veriyor ama ben vermeyeceğim.
Tamam, siz kime vereceksiniz efendim?
Ben mi?
Evet.
Daha şu anda belli değil.
Kararsız ama AK Parti'ye yok.
Kararsız ama. Çünkü verdiği zaman hep geri aldı.
Biraz çık abla, kamera çeksin.
Dur.
Geri aldı. Peki efendim, e, Tayyip Erdoğan dün bir konuşmasında C H P göçmenleri göndereceğini söyledi. Biz göçmenler bir yere biz göndermeyeceğiz.
O yanlış, o yanlış.
Göçmenler, göçmenler kalsın mı?
O, o gönderemez, o yanlış. O kalsın, kalsın onlar.
Kalsın.
Çünkü onlar da bizim gibi vatandaş.
Hayat pahaları nasıl?
Çok berbat.
Kötü mü?
Bildiğin gibi değil.
Ya abla dedik AK Parti'ye devam dedi.
Ya AK Parti'ye ama bir ya, onun gibi tek başına bir iktidarda gelmez.
Tamam ama acık emdirsin işte.
Öyle mi?
Gelmez.
Tamam.
Abi hangi partiye oy?
Tayyip'e, Tayyip, Tayyip.
Neden Tayyip'e?
Ha?
Ne için?
Ne için? Çünkü her yerden bize bir şey yol açıyor yani.
Göçmenler gitsin mi gitmesin mi? Suriyeli göçmenler.
Vallahi ne bileyim. Geçsin diyorum ben.
Ya gitmesin.
Gitsin.
Niye gitsin diyorsun?
Ama gidip
Ekonomi e, ekonomi nasıl?
az az paramız çok az. Tayyip'e değil söyle. Bizim Karadenizli o. Aynı biraz para din versin. Bak alamıyoruz.
Teşekkür, teşekkür ederim.
Yetmiyor. Bak bir simit zorla din aldım bir simit.
Kim olsa oyumuz kime? Genel seçim.
Abi bir şey diyemiyorum.
Söylemiyorum olabilir. Göçmenler gitmeli mi gitmemeli mi?
Gitmeli.
Gitmeli. Ekonomi nasıl? Pahalı mı ucuz mu?
Çok pahalı hayat.
Zor. Merhaba. Bu hafta sonu bir erken seçim olsa oyunuz kime?
Oyum Cumhuriyet Halk Partisi'ne.
Neden C H P?
Ee, ekonomik şartlar ortada. Eme, asgari ücrete verdiler yüzde elli bir zam, yüzde üç yüz geri aldılar.
Kötü mü hayat? Hayat zor.
Hayat.
Nerede oturuyoruz? Hangi ilçede oturuyoruz? İkamet neresi?
İkamet Üsküdar.
Üsküdar. Erdoğan dedi ki C H P göçmenleri göndereceğini söylüyor. Biz göçmenleri hiçbir yere göndermiyoruz. Suriyeliler kalacak.
Gönder, gönderilmesi lazım.
Gitmesi lazım.
Gitmesi lazım tabii ki.
Ülkelerine.
Evet.
Ekonominiz nasıl? Hayat pahalı mı?
Ekonomi sıfır.
AK Parti dedi ki kafeler dolu, A V M'ler dolu.
O kendi yandaşları olduğu için dolu. Fakir tabii.
Teşekkür ederim. Sandığın başına gidecek olsak oyumuzu hangi partiye vereceğiz?
Kime vereceğiz ben sence?
Biz soruyoruz. Biz ne?
AK Parti'ye. Evet, evet.
Ne için?
Niçin mi?
Hı?
Ben yetmiş bir yaşındayım.
Allah uzun ömür.
elli senedir Üsküdar'dayım.
Tamam.
Ben her şeyi biliyorum ondan. Tamam.
Cumhurbaşkanı Erdoğan dün bir konuşmada dedi ki C H P göçmenleri göndereceğini söylüyor. Biz hiçbir yere göndermeyeceğiz dedi. Ne düşünüyorsun?
Tamam. O dediyse doğru demiştir. O dediyse doğru dedi.
Göçmenler kalsın.
O ne dediyse doğru der.
Yok abi insandır ya.
Evet.
Ne dediyse doğru değil.
Yok, o de der. Doğru.
Ne dediyse bazen yanlış diyebilir.
Ben yetmiş bir yaşındayım. Ben gördüm. C H P'sini, S H P'sini, D H P'sini hepsini gördüm. Bunu da gördüm.
yetmiş, yetmiş bir yaşında olmanız her şeyin doğru olduğunu göstermez.
Bu, bundan, bundan, evet. Bundan iyisi gelirse ona veririm.
Tamam. Hayat pahalılığı var mı yok mu? Ekonomi.
Yok, yok.
Her şey güllük güllük.
Herkes güllü güllü. Hiç aç olan yok.
Aç olan yok.
Yok.
Seçim olsa oyumuz kime ablacığım?
Tabii ki Tayyip Erdoğan'a.
Neden AK Parti?
AK Parti'de ondan.
Hayat pahalı, geçinemiyoruz diyorlar. Siz geçinebiliyor musunuz? Ekonominiz iyi mi?
Yani bu e, onunla ilgili olan bir şey değil ki yani.
Niye ben mi hükümetim? Hükümet kimse onunla ilgili. İyi olursa onunla ilgili, kötü onunla ilgili değil mi?
Şu anda kötü olan yani tamam olabilir de yirmi yıla kadar böyle bir durum olmadı.
yirmi yıldır hükümet.
Şimdi niye oldu?
Sen geçen sene yumurtayı kaç para ödedin ablacığım? Abla çıkar mısın? Bak kameraya. Geçen sene yumurta kaç paraydı?
Geçen
otuzlu yumurta dokuz liraydı. Şimdi kaç para? kırk beş lira.
o zaman da o yapıyordu değil mi bunu?
Evet.
Ama şimdi demek ki bir şeyler ters gitti ki bu, bu duruma geldi.
O zaman iyiydi. Tamam işte niye ters gitti?
Ama onu bence çok güzel yönetti.
Demek ki güzel yönetememiş.
Her şeyle dört dörtlük, her şekilde arkasındayız.
Güzel.
Erdoğan dün dedi göçmenleri göndermeyeceğiz. Göçmenler kalsın mı gitsin mi?
Göçmenler gitsin. Ben AK Partiliyim ama göçmenler gitsin. Göçmenleri kesinlikle istemiyoruz o.
Tamam, hayat pahalı mı değil mi efendim? Ekonomi iyi mi?
Ha, ekonomi şimdiye kadar güzeldi ama şu andaki şartlara göre tabii ki ekonomi güzel.
Sıkıntı var biraz.
Var tabii, sıkıntı olmaz diye yalan konuşmaz.
Teşekkür ederim. Seçim olsa oyumuzu kime vereceğiz? Genel seçim.
Vallahi ben C H P'ye veririm.
Neden Cumhuriyet Halk Partisi efendim?
E, e, çünkü şey, adam ürettirici adam. Ha.
Peki. Diğer soru, Erdoğan dedi ki C H P göçmenleri göndereceğim diyor. Biz göçmenleri bir yere göndermiyoruz dedi. Bu çıkışı doğru mu yanlış mı Erdoğan'ın? Göç...
İ, inanma, inanmam.
Göçmenler gitmeli mi?
İnanmam.
Ne inanması?
E, onun dediğine inanmam. Bugün dediğini bugün yarın tutmayı.
Ekonomi nasıl?
He?
Ekonomi. Para pul var mı?
E, bak ekonomi çok bozuk bizim. Geçen sene, ge, geçen sene, geçen sene biz, geçen sene biz e, elli beş lira şey aldık, ilacı aldık. Bu sene iki yüz elli beş, iki yüz elli beş lira. E aldı at, gübre pahalı, mazot pahalı, şey pahalı. Durduk.
Biz de bilmiyoruz.
Durduk.
Amca gel.
Yok.
Ama
Kimseye değil. Bir kimseye oy vermem.
Neden?
Niye vereceğim ben oy? Ver, versen, versen de aynı ama. Aha.
E neyle yönetilecek? Demokrasi bir parti verecek.
Neyle yönetsin, yönetsin, yönetsin o zaman.
O yok.
Yönetsin ne yaparsa ne hali varsa görsün.
Göçmenler gitmeli mi kalmalı mı?
Göçmenin ne iş? Bak bana bak. Göçmenin burada ne işi var ya? Ben yapmışım burada. yirmi dört ay askerlik yapmışım ben. Göçmenin burada ne işi var?
Gitsin kendi memleketine.
Evet, geri memlekete gitsin. Ne o?
Ekonomi nasıl?
Ekonomi bozuk. Ekonomi bozuk. Ekonomide bir şey yok.
Merhaba. Efendim bu pazar günü sandığın başına gitsek oyumuz kime?
Vallahi genel seçimlerde o anda insan ne diye pek belli olmuyor da.
Yarın olsa mesela bugünkü fikrinizle.
Vallahi şu anda ülkede eğer işçi sürünüyor, memur sürünüyor, emekli sürünüyor, işveren sürünüyor.
E, AK Parti'ye oy verenler her tarafta bolluk var. Kafeler dolu, caddeler dolu, A V M'ler dolu. Türkiye'de sıkıntı yok diyorlar.
Onlar vallahi hayal aleminde yaşıyorlar. Türkiye'de yaşamıyorlar. Halimiz meydanda. Millet bir lokma ekmeğe muhtaç. Görüyorsunuz rezilliği pazarlarda falan.
Oyu kime yazalım?
Söylemeye gerek var mı bu konuşmanın üzerine?
O da cevap. Ee, Erdoğan biz göçmenleri bir yere göndermeyeceğiz dedi. Ne düşünüyorsunuz? C H P göndereceğim diyor.
Ülkenin başına en büyük beladır. O beladan kurtulamayacağız. Onlar zamanla orada kendi devletlerini kuracaklar. Ukrayna'da gördüğümüz gibi tabii durum ona gidiyor. Çünkü Hatay'ın nüfusundaki göçmenlerin nüfusu halktan daha fazla. Olacak şey değil. Olacak şey değil.
Yanlış politika. Ekonomi nasıl efendim? Sizin ülkenin.
Espri kabul ediyorum bu lafı.
Mi?
Kılıçdaroğlu, başka yok seçenek.
C H P.
Evet.
Göçmenler gitmeli mi?
Gidecek. Bize bizim doktorlarımız gidiyor, doktor. Hepsi gitti. Niye göçmenler gitmesin?
Biz açız. He öyle değil mi?
Ekonomi. Uçuyor muyuz?
Batıyoruz.
Kötü mü?
Aa, baba.
E, A V M'ler dolu.
Top, toprakları hepsini sattı. Ee, evleri hepsini sattı. Hiçbir şey var. Şimdi dağlar kalmış. Şimdi de dağları satıyor. Evet, onları satıyor yavaş yavaş. Zeytin ağaçları kesiyor, şunu boşunu. Evet, hepsini kesiyor. Bir şey, bir şey bırakmadı.
Dağlar gidecek.
He.
Teşekkür ederim.
He? He?
Para söylemek istemiyorsunuz vereceğim parti. Bir oy alsın partimiz.
Yok, söylemiyorum.
Söylemek istemiyorsunuz. Erdoğan dedi ki C H P göçmenleri göndereceğini söylüyor. Biz hiçbir yere göndermiyoruz dedi.
Ya, ge ya gerekirse gönderir, ne var yani? Kendi vatandaşı açsa, o da gelmişse burada yani bunu bu sorunu.
Aynen doğru. Bizim doktor doktorlar kaçıp gidiyor.
O gitsin.
Niye onlar?
E, do ha, dediğin gibi doktor gidiyor.
Niye o gitmesin?
Göçmenler gitsin.
Niye
Efendim ekonomi, ekonomimiz nasıl?
Ya ekonomi, ekonomi çökmüş gitmiş. Cebimize para. He?
A V M'ler dolu, kafeler dolu.
E tabi uçuyoruz bak, güvercinler de uçuyor. Uçuyor yani, uçuyoruz.
Bir erken seçim olsa oyumuzu kime vereceğiz? Genel seçim.
Oyumu kimseye vermem abi.
Yok mu?
Kimseye vermem.
Peki neyle yönetileceğiz?
Efendim?
Demokraside oy vermek lazım. Ne yapacağız?
Ya kimseye vermek istemiyorum. Şu an yönetecek biri olduğunu düşünmüyorum yani.
Oy mu yok.
Evet, oy moy yok.
Eğer pazar günü bir erken seçim olsa bir genç olarak oy kime?
Ya şöyle e, ben memurum.
Ha?
Hani hangi e, söyleyemem açıkça.
Eyvallah, olabiliyor.
Çünkü e,
Göçmenler gitmeli mi kalmalı mı efendim?
şöyle e, kendi yurdunda barınamayan insanları e, bir şekilde biz yardım etmeliyiz. Yani sonuçta insan insani bir durum. E, ihtiyaç sahiplerine yardım etmeliyiz. Ben o konuda
Ama mesela biraz önce birisi dedi ki on sekiz kırk beş yaş arası erkekler gelmesin, kadınlar çocuklar gelsin. Bize şu anda da telefonla, nargileyle hava atıyor gençler. Biz o zorumuza gidiyor dedi.
E, ben benim de zoruma gidiyor. Lakin şöyle bir şey var. Savaş psikolojisi diye bir şey var. E, bunu yaşayan bilir. E, biz de o görüntülerden hiç haz duymuyoruz. O görüntülere karşıyız biz. Elinden nargileyle bilmem sahilde. E, lakin işte insan içinde olmadığımı tam olarak neyin ne olduğunu bilmiyor. Dışarıdan bir sağlıklı bir gözle.
Son soru, ekonomi nasıl sizin ve ülkenin?
Şöyle diyeyim. E, şöyle açıklayayım ben size. Ekonomi böyle. Hani ekonomi şu an stresten sigara yaktırıyor öyle.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Sağ ol.
Bu pazar seçim olsa oyumuz kime?
Tayyip'a.
Neden?
Her şey var.
Artık yönetemiyorlar. Her şeyi alabiliyor musun?
E, Efendim her şeyi alıyorum. Burada desteklemesini de alıyorum. Mazot parasını da alıyorum.
Et alabiliyorsun yani.
Hepsini alıyorum. Et de alıyoruz.
Sıkıntı yok.
Sıkıntı yok. Memnunuk. Bak tramvaylar çıktı, metrolar çıktı, dünya açtı, heronlar çıktı. Daha bu adam, bu adam ne olacak?
Sorun yok. Heron değil, Bayraktar bizim.
He, Bayraktar, he, Bayraktar.
Peki Erdoğan dedi ki biz göçmenleri göndermeyeceğiz dedi. C H P gönderebilir, biz göndermiyoruz. Göçmenler gitsin mi gitmesin mi?
Ha, haklı konuşuyor. Nereye gidecek adamlar, nereye sığınacak ha?
Göçmenler kalsın.
He, kalsın, savaş oluyor, görmüyor musun?
Ekonomi nasıl?
Ekonomi de iyi, bize göre çok iyi.
Genel seçimi
Evet.
Fark etmez, sen devam et. Seçim olsa kime vereceğiz?
Şu anki düzenden daha başka bir zihniyete veririm.
Mesela hangisi? Çünkü biz ankete yazıyoruz ya parti. C H P, İYİ Parti, Refah, Saadet.
Millet Partisi'ne veririm.
Millet İttifakı'nın için hangi parti? C H P, İYİ Parti, Saadet, Demokrat.
Şimdi oturan her oy hani ittifaka gideceği için.
Yok.
Bir parti.
Partiye, partiye veriyor oradan mesela.
O, o anki duruma bağlı.
Belli değil. Peki Erdoğan dedi ki C H P göçmenleri göndereceğini söylüyor. Biz göçmenleri hiçbir yere göndermiyoruz dedi. Göçmenler gitmeli mi kalmalı mı?
Gitmeli.
Gitmeli. Ekonomi nasıl? Sizin ülkenin?
Gidişat kötü.
Bir seçim olsa oyumuzu kime vereceğiz? Gene seçim.
AK Parti'ye veririm abi.
Neden AK Parti?
Ya kendi düşüncelerime göre öyle.
İşte bir gerekçen var mı? Sevdiğin için mi, iyi mi yapıyor, bir ne için?
Ya bana göre iyi yani şimdi şey olarak.
Eyvallah. Nerede oturuyoruz?
Ben yurt dışından geliyorum abi de.
Ha, normal zaten. Peki Erdoğan dedi ki biz göçmenleri göndermeyeceğiz, burada kalacaklar dedi. Göçmenler gitmeli mi gitmemeli mi Suriyeliler?
Ee, gitmeli, benim benim görüşüm gitmeli.
Gitmeli. Hayat, siz Türkiye'de yaşamadın pahalı mı diyecektim? Bilmiyorum, Pahalı mı?
Abi pahalı ya. Pahalı.
Kızgın mısınız hepsine?
Hı hı.
Tamam. Daha önce hangi partiye verdiniz?
İlk önce Erdoğan'a verdim, sonradan M H P'ye verdim.
Şimdi yok.
Şimdi yok oldu.
Vereceğini söylemek istemiyorsun.
Vallahi ben kullanmayacağım yani, ülke bitmiş.
Ama Erdoğan'a destek olmaz mı? Sen rakibini vermen gerekmez mi?
Ha? Vallahi olursa olsun o benim bileceğim iş.
Tamam. Erdoğan dedi ki Kılıçdaroğlu göçmenleri göndereceğini söylüyor, ben göçmenleri bir yere göndermeyeceğim dedi. Göçmenler kalmalı mı gitmeli mi Suriyeliler?
Bence gitmeli. Çünkü biz acız, bir de onlar var.
Onlar gitsin.
Ha.
Ekonomi nasıl abi?
Ekonomi bak simit kim?
Simit.
Ha.
Lokantaya gidemiyor.
Dört lira bir simit.
Başına gitsek oyu kime vereceğiz? Gene seçimde.
Ben normalde M H P'liyim ama AK Parti büyük bir ihtimal şey olduğu için C H P'ye vereceğim.
C H P. Neden C H P?
Şu anki şeyleri çok açtılar.
Hadi, fazla mı yaptılar?
Evet, sınırları çok açtılar.
Erdoğan C H P göçmenleri göndereceğini söylüyor.
yani
Biz göçmenleri bir yere göndermeyeceğiz. Göçmenler kalmalı mı gitmeli mi sizce? Suriyeliler.
Kalmalı. Yani ben insan ayrımı yapmıyorum.
Mesela Kılıçdaroğlu dedi ki altyapıyı sağlayacağız. Onlar
yani şimdi onlara bu ülkede belirli bir bölge verip oradan dışarı çıkartmaması lazımdı bu hükümet. Evet.
Evet, doğru.
Ha, devlet olarak bakalım. Bütün ihtiyaçlarını karşılayalım ama o bölgeden Karışmasın.
karışmasın. O taraf açık, bu taraf kapalı.
Aynen öyle.
Haklısın. Tampon bölge diyorlar ona.
Evet.
Son soru, ekonomi. İyi mi kötü mü? Geçinebiliyor muyuz?
İyi diyorlar da.
Siz, siz ne diyorsunuz?
Şimdi Allah şükürler olsun ben şimdilik geçiniyorum da geçinemeyen çok insan var. Etrafımda duyuyorum, görüyorum. Yardım istiyorlar, yardım yapılmıyor.
Geçinen çok var. Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Tabii.
Erken seçim olsa oyumuzu kime vereceğiz? Gene seçim.
Ha.
Çok basit.
Kimseye vermem.
Neden efendim?
Hiçbirine güvenmiyorum çünkü.
Nasıl yönetileceğiz? Demokrasiyle yönetiliyoruz.
Ee, olmasın demokrasi.
Padişahlık mı olsun?
Ha? O da olmasın, hiçbir şey olmasın. Biz kendi kendimizi yönetelim daha iyi.
Tamam. Değil mi? Erdoğan dün dedi ki Kılıçdaroğlu göçmenleri göndereceğini söylüyor. Biz göçmenleri bir yere göndermeyeceğiz. Suriyeliler istediği kadar kalsın dedi. Göçmenler gitmeli mi kalmalı mı efendim? Bu da ikinci sorumuz.
Vallahi bence bütün siyasiler önce gitmeli. Göçmenler falan şey umurumda değil de.
Nereye gitsinler siyasiler?
Nereye giderse gitsinler.
Türkiye'de kalmasınlar.
Hiçbiri kalmasın. Öbür dünyaya gitsinler. Başka dünyaya da değil.
Eyvallah. Hayat pahalılığı var mı yok mu? Ekonomi nasıl?
Ee, bütün dünyada var tabii ki.
Bizi soruyoruz Türkiye'de.
Ee, var tabii ki, olmaz mı?
Teşekkür ederim.
Bu kadar.
Çok sağ olun. Bu pazar günü sandığın başına gitsek oyumuzu kime vereceğiz efendim?
Oyum, oyumu mu?
Evet, oyunuzu. Bu birinci soru.
Allah Allah. Başkası geç o soruyu.
Tamam, buna cevap vermek istemiyorsunuz. Cumhurbaşkanı Erdoğan dün yaptığı bir konuşmada Kılıçdaroğlu göçmenleri göndereceğini söylüyor. Biz AK Parti olarak göçmenleri hiçbir yere göndermiyoruz dedi.
Onu da geç.
Gitmeli mi gitmemeli mi göçmenler?
Onu da geç.
Hayat nasıl? Ekonomi? İyi mi kötü mü?
O harika. Hayal aleminde yaşıyoruz. Ee, uzaya çift otoban yapıyor.
Evet.
Yalnız sol, sollu ve sağlı tuvalet, tuvalet bedava.
Ne güzel. Teşekkür ederim.
Ben AK Tayyip'i seviyorum.
AK Parti'ye neden?
Tayyip hizmet yapıyor.
Tamam. Ee, Tayyip Erdoğan dedi ki göçmenleri göndermeyeceğiz. Göçmenler gitmeli mi gitmemeli mi?
Gitmeleri.
Gitmeliler.
Gitme, gitmeyecekler.
Gitmesinler.
He.
Tamam. Ekonomi nasıl? Paran var mı yok mu?
Bilmiyorum.
Paran bilmiyor musun?
Yok.
Paran yok.
Yok.
E niye AK Parti'ye oy veriyorsun?
Veriyor AK Parti. Tayyip Baba hizmet yapıyor.
Paramız olsa vereceğiz.
Yine vereceğiz.
Teşekkür ederim.
Tayyip Baba hizmet yapıyor.
Tamam.
Biz haberi masa başında değil, sokakta, caddede, çarşıda, pazarda yaşayarak yapıyoruz. Siz de İstanbul, Türkiye ve dünyanın gündemini istanbul times nokta com nokta tr'den takip edin, habersiz kalmayın. Haydi hemen tıkla.